Göbek deliğinden rahim ameliyatı, üstelik kansız, ağrısız ve yara izi olmadan. Deliğinden rahim ameliyatı, üstelik kansız, ağrısız ve yara izi olmadan. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi robotik cerrahi yöntemiyle Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi. Rahmi ve yumurtalıkları yeni geliştirilen yöntemle alınan 46 yaşındaki hasta kısa sürede sağlığına kavuştu.
Da Vinci Si HD denen son jenerasyon robotu kullanıyoruz biz şu anda.
Tıp ilerliyor, teknoloji sınır tanımıyor. Robotik cerrahi bunlardan biri. Da Vinci robotu hastalara en az kesiyle ameliyat imkanı sunuyor. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi astronotlar için geliştirilen dört kollu robotla bir başarıya imza attı.
Tek delikten robotik cerrahi ile rahim alınması operasyonu ki bu Türkiye'de ilk defa gerçekleştiriliyor.
Ameliyat sırasında rahme ulaşmak için sadece göbek deliği kullanıldı.
Yaklaşık oraya 2,5 santimetrelik bir kesi yapıyoruz ve bu kesi içerisinden bütün kamera ve diğer robotla ilgili enstrümanları geçiriyoruz ve yine robotik yöntemle dikişlerini yukarıdan kapalı yöntemle atıyoruz.
Yöntem hasta dostu olarak adlandırılıyor. 46 yaşındaki Selma Kutlu ertesi gün taburcu oldu, bir hafta sonra da Bodrum'daki evinde günlük işleri yapmaya başladı.
Kansız ve dikiş izi yok. Açık ameliyat kadar sıkıntısı yok bunun.
Tek delikten robotik cerrahi yöntemi başka hastalıklarda da kullanılabiliyor. Türk hekimler geliştirdikleri tekniği önümüzdeki günlerde tıp dünyasıyla paylaşacak.